Merhaba arkadaşlar. Kümeler konusundan soru çözümlerine devam ediyorum. A kümesinin eleman sayısı iki artırıldığında alt küme sayısı yirmi dört artmaktadır. Buna göre A kümesinin kaç elemanı vardır şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar biliyorsunuz n elemanlı bir kümenin alt küme sayısı iki üzeri n ile hesaplanıyor. Şimdi diyor ki bakın A kümesinin eleman sayısı iki artırıldığında, yani e, n tane elemanı varken n artı iki tane elemanı olduğunda diyor. O zaman onun da formülü iki üzeri n artı iki olacak. Şu anda alt küme sayısı bu. Daha önceden buydu. Aradaki farkın yirmi dört olduğunu söylüyor. O zaman bunları birbirinden çıkaralım arkadaşlar. iki üzeri n artı ikiden iki üzeri n'yi çıkaralım. Burada tabii değer vererek de halledebilirsiniz soruyu. Buradaki n e, kümenin eleman sayısı arkadaşlar. Başlangıçta neydi? Daha sonra n artı iki oldu. Şimdi bunları birbirinden çıkartırken bakın şurada bir e, parçalama yapabiliriz. iki üzeri n çarpı iki üzeri iki diye yazabiliriz. Tabanlar aynı iken üstler toplanacak değil mi? iki üzeri n'yi buradan çıkartıyorum. yirmi dörde eşitliyorum. Burada bakın dört sayısı var. dört tane iki üzeri n. Şuradan devam ediyorum. dört tane iki üzeri n. bir tane iki üzeri n'yi çıkarttığımızda yirmi dört olacak. Bakın dört tane iki üzeri n'den bir tane iki üzeri n çıktı. üç tane değil mi? iki üzeri n eşittir yirmi dört. yirmi dördü üçe böldüm. iki üzeri n eşittir sekiz oldu. ikinin kaçıncı kuvveti sekiz yapıyor arkadaşlar? Üçüncü kuvveti. O zaman n sayısı buradan üç olarak bulunur. Hemen devam ediyorum arkadaşlar. Bir A kümesi verilmiş. Bu kümenin alt kümelerinden kaç tanesinde dört ve beş bulunur, dokuz bulunmaz diyor. Şimdi biz bunun alt kümelerini arkadaşlar bulmaya çalışacağız ama bunların içerisinde dört ve beş bulunacak. Eğer dört ve beş bulunacaksa bakın şöyle bir mantığımız var. Öğretmenlerimiz anlatıyor sürekli. dört ve beşi elimizde tutuyoruz. dört ve beş bulunur. dokuz bulunmaz. dokuz da siliyorum. Geriye kalan eleman sayısına göre alt küme sayısını hesaplıyorum. Bakın üç tane eleman kaldı geriye. Cevap iki üzeri üçtür diyoruz. Ama burada bir ezber yapmayalım. Mantığımıza yatıralım. Mantığı nedir bunun? Şimdi iki üzeri üç tane eleman hesapladım ben. iki üzeri üç tane alt küme hesapladım. sekiz tane. Bu alt kümelerin içerisinde aslında dört ve beş de yok, dokuz da yok. Mantığım bu. Aslında bunlar yok. Ama bu kadar alt kümenin içerisine ben dört ve beşi ekleyebilirim. Çünkü ikisi de bulunacak. Örneğin buradaki elemanlardan oluşan alt kümelerden bir tanesi nedir? Mesela altı yedi alt kümesi değil mi? altı ve yediden oluşan alt küme. Şimdi ben bunun içerisine dört ve beşi ekliyorum. dört, beş, altı, yedi. Yani aslında ben bu sekiz taneyi buluyorum ama bu sekiz tanenin içerisine dört ve beşi eklenmiş hallerini hesaplıyorum aslında. O yüzden hani bunları elimde tutuyorum. dokuzda yok diyorum. Geriye kalanların üzerinden alt küme sayısını hesaplıyorum. Doğru cevabımız burada da C seçeneği olacak. Hemen bir aşağıdaki soruyla devam edelim.
A kümesi verilmiş. Bu kümenin üç elemanlı alt kümelerin sayısı kaçtır? Burada arkadaşlar kombinasyon yapıyoruz değil mi? altı elemanlı bir kümeden üç tane eleman seçeceğiz. altının üçlüsünü hesaplayacağız arkadaşlar. Nasıl hesaplıyorduk bunu? altıdan geriye doğru üç tane yazıyorum. altı çarpı beş çarpı dört. Aşağıya da üç faktöriyel yazıyoruz değil mi? altı. Hemen altı ile üç faktöriyeli sadeleştirdim. beş kere dört yirmi. yirmi tane alt kümesi arkadaşlar üç elemanlıdır diye bunu da bulmuş olduk. Sorularımız arkadaşlar gelmeye devam edecek. Takipte kalın. Hoşça kalın.